Trafik kazalarının, düşme çarpma olaylarının veyahut da ateşli silahlı yaralanmasına bağlı gelişen omurilik hasarlarının tedavisi ve rehabilitasyonu oldukça önemlidir. Bu gibi durumlarda erken dönemde özellikle omuriliğe baskı olup olmadığı veyahut da omurgadaki kırığın cerrahi gerektirip gerektirmediği çok iyi tespit edilmelidir. Bu süreçte cerrahi gerektiğinde cerrahi süreç sonrasında hızlıca, gerekmediğinde ise hastanın genel durumu medikal açıdan daha iyi pozisyona geldiğinde hızlıca fizik tedavi rehabilitasyon başlanmalıdır. Omurilik yaralanmalarında klinik olarak omurilik yaralanmasının komplet dediğimiz tam hasarlı veya da kısmi hasarlı olup olmadığı önemlidir. Bu gibi durumlarda kısmi hasarlı hastalarda hastanın boyun, sırt veya da belinde omuriliğin etkilendiği bölgeye göre fonksiyonlarındaki kayıplar tespit edilmeli ve buna yönelik hızlı bir rehabilitasyon programı uygulanmalıdır. İnkomplet dediğimiz yarı hasarlı hastalarda tekrardan hastanın yürüme fonksiyonunun kazanılma potansiyeli oldukça yüksektir. Tabii ki bu yaralanmanın yarı yaralanma, kısmi yaralanma veyahut da kısmi yaralanmanın da şiddetiyle ilgilidir. Ancak hızlı bir fizik tedavi rehabilitasyon süreciyle hasta tekrar sosyal fonksiyonlarını kazanır, yürür hale gelebilme potansiyeline sahiptir. Eğer yaralanma komplet yani omuriliğin tüm hasarlanması şeklinde ise hastanın yine kimseye bağımlı olmadan kendi kendine günlük yaşam aktivitelerini yürütür ve kimseye bağımlı olmadan hayatını sürdürebilir hale gelmesi için çok çeşitli rehabilitasyon çözümleri bulunabilir. Hastanın tekrar hayata kazandırılması fizik tedavi rehabilitasyon branşının ana amaçlarından birisidir. Bu nedenle robotik sistemlerden faydalanarak hastaların tekrar yürüme sürecine girmesi sağlanmaya çalışılır.